Rahmetli Derdiyer Usta anlatmıştı şiirin hikayesini. Erzurum'da bir delikanlı nişanlanır. Fakirdir. Babası der ki oğlum git işte şu kadar başlık parası. İşte 2 seneye kadar bunu kazan. Düğün gününü 2 sene sonraya almışlar. Çocuk gurbete çıkar. Zannederim İstanbul. Erzurum, İstanbul düşün. Eski dönemlerde telefon yok. Mektup belki okumuşluğu yok. Bilmiyorum işte o zamanki şartları. Bir türlü yani haberleşemezler. Bu çalışmaya gider ama işte çocuk hastalanır. Hastalandığı zaman da işte çalışıp kazandığı parayı tekrar harcar falan. 2 sene olur ki 4 sene. Ama nişanlısı bekleyi bekleyi ve düşünü düşününce hastalığa yakalanmış. Bu niye gelmiyor? Evlendi mi? Öldü mü? Başına bir iş mi geldi? Haber gelmiyor. İnce hastalık verem. Son zamanlarda işte 4 sene dolmuş. Babası demiş ki çocuk yemeden içmeden kesildi. Kızımı bir doktora götüreyim. Doktor eskiden film yok, şu yok, bu yok işte ameliyatla biliyor içeride ne olup olmadığını. Ameliyat ettikten sonra, neşterden sonra anlıyorlar ki verem ve had safhada, kurtulacak durumu yok. Tekrar dikiyorlar, götürün hastanızı diyorlar. Hasta eve geliyor, o da İstanbul'dan çıkıyor. Parayı tamamlamış, başlık parasını. İşte köyde inmiş, köyün yakınlarında. Köye girerken mezarlık köyün dışında, çıkış yerinde o mezarlığa doğru geliyor. Mezarlığa doğru da cenaze gidiyor. Cenaze giderken işte soruyor bu kimin cenazesi? 4 senede çok değişime uğramış çocuk, sakal saç. Kimse o olduğunu tahmin bile etmiyor. Filanın kızı, filanın nişanlısı deniliyor. Tabuttan da kan damlaya damlaya gidiyor. O ameliyat yerinden ölmüş kavuşmadan işte. Ve bunu Aşık Reyhani şöyle dile getirmiş.
Bahar gelsin şu dağlara gidelim, bahar gelsin karşı dağa gidelim. Belki derdimize çare bir çiçek. Toplayıp devşirip derman edelim, açılan yaramı sara bir çiçek. Toplayıp devşirip derman edelim, açılan yaramı sara bir çiçek. Açılan yaramı sara bir çiçek. Kelebektir böceklerin alisi, kelebektir böceklerin alisi. Çünkü o da bir çiçeğin delisi. Yeşil yamaç tabiatın halısı, nakış dökmüş aralara bir çiçek. Yeşil yamaç tabiatın halısı, nakış dökmüş aralara bir çiçek. Nakış dökmüş aralara bir çiçek. Karadaşta ala geyik sesi var, Karadaşta ala geyik sesi var. Karadaşta o geyiğin nesi var? Kaval ağacın bir inlemesi var, çobanı düşürmüş zara bir çiçek. Kavalın acı bir inlemesi var, çobanı düşürmüş zara bir çiçek. Çobanı düşürmüş zara bir çiçek.